Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 3 oyun serisine devam edeceğim. O seriye devam edememiştim ama şu an çok fazla bölüm yapabilirim. Şimdi eski oyunları sileceğim çünkü kalitesizdi. Yani eski oyunlardan birkaçını oynayacağım yeni oyunlarla beraber. İstediğiniz oyun olursa seri yaparım. Yani eski oyunları da oynamak bilmiyorum iyi olabilir bence. Yeni oyunlarla beraber. Şöyle vurması çok güzel ya. Ama tabii enerjimi öldürüyor. O yüzden olmaz. Ha, şu güzel. Acaba güzel bir şey verecek mi ya? Yani olabilir aslında. Güzel bu. Lan. O bak bu iyi işte. Güzel, artık levyem de var. Aha. O patron savaşına geldik. Lan dur. Bu silah çok enerji yiyormuş ya. İyi olmadı. Aa, sana geri atabilirim aslında. Öleceğim diye çok korktum ya. Oh, kıl payı.
Yani bu zor olacak ama güzel olur buraya gitmek. Yok ya, almayacağım onu. Şimdi ben bunu <laughs> geçebileceğim mi acaba? Lan. Aha sıkıştı. Lan dur gitme. Ne verdi bana ya? Bu ne? Kötü özellik verdi ya. Alsam mı bunu? Yok, almayacağım. Bu baltayı buldum. Bu balta çok güzel ya. Sadece bunu kullanarak bile oyunu bitirebilirim şu an. Bayağı iyi vuruyor. Evet, bunu yenersem oyun bitiyor. Oh, bu da güzel silah da ben bunu kullanacağım ya. Belki sadece baltayı kullanarak da yenebilirim. Hiç belli olmaz.
Çok kolay oldu ya. Bu baltayı aldığım an oyun hemen bitiyor. Bayağı iyi silah bu ya. Çok seviyorum bunu. Tamam, bu da bu şekilde bitmiş oldu. Sıradakine geçelim. Güzel bir oyun oynayacağım aslında. Bence güzel. Aslında bayağı uzun zamandır oynamıyordum ama. Şimdi eğer oyunu beğenirseniz size şöyle bir seçenek göstereceğim. Ya, oyunu da unutmuşum ya. Şimdi nereden baktığımızı hatırlasam göstereceğim de. Ha şu. Şimdi oyuna ya daha zorlu bir moddan yeniden başlayacağım ya da tamamen normal moddan oyuna yeniden başlayacağım. Hani hangisini isterseniz. Çünkü oyunun hikayesini bitirdiğim için şimdi sadece gösterme amaçlı boş boş oynayacağım. Ben de biraz hatırlamış olurum. Şöyle nelerim varmış bir bakayım da. Hiç hatırlamıyorum. Aslında bayağı da iyiymiş ya. İlk indirdiğim zaman ben bunu bayağı oynamıştım ya. Oyun güzel. Hem de bayağı iyi. Bittiği zaman daha zor moda geçip tekrar baştan başlıyoruz ama her şeyimiz oluyor. Yani o hikayeyi sıfırdan başlıyoruz ama üstümüzdeki her şey oluyor yine de. Ben ne yapıyordum ya?
Aa, aslında bende bayağı taş varmış ya. Zindan falan girsem de neredeydi o? O bayağı da mesafe varmış da ona bir yerden girebiliyor muyduk? Hiç hatırlamıyorum. Merhaba. Dur sana da tek atayım da. Lan. Ya ben yukarıya doğru gitmişim. Biraz daha aşağı gitmem lazım. Şimdi bazı zindanlar bayağı zor ama hangisi olduğunu unuttum. Şimdi yanlış bir tane de seçmek istemiyorum ama. Şu olsun hadi. Yani burası boş. Canavar falan gelmediği sürece sorun yok. Ne iyi, burası da boş. Ya hayır. Ha, kolaymış bunlar ya. Ha, güzel. Zaten tek atıyorum, daha fazla vuracağım. Lanetli zaten bu. Hiç almaya gerek yok bence. Oh merhaba. Yani zaten istediğin kadar arttır. Her türlü tek yiyeceksin. Keşke önceden bir <laughs> oynasaydım oyunu. Daha zor bir zindana girerdim. Hayır. Çantam doldu. <laughs> 7000. Çok fazla olmadı mı ya? Ya hiç canım gitmiyor ki. Yok ya, gerek yok. Ha, oldu. Savaş olmasını bekliyordum ama. Neyse.
Yani bunu yendikten sonra bitiyor. Yani iyi, sen de tek yiyeceksin zaten. Yani pek bir şey olmadı ama çok değişik bir oyun oynayacağım. Karıncaların olduğu bir oyun. Ben bunu az bir şey oynadım. Yani çok da az değil ama şöyle bir şey. Yani çok basit bir oyun. Ben bunu çok boş olduğum zamanlar oynuyorum sadece. Bu ne lan? Burada en son yengeç ölmüş. Yani burayı geliştiriyoruz falan, etrafı keşfediyoruz, öyle bir şey. Bir de bu karıncaların çok çeşidi var. Lan arkadaşı geliyor. <laughs> Oğlum saldırın şuna. Yani yengeçler bu taraftan geliyor ama burayı keşfetmek lazım. Şimdi karıncaları ben kontrol edemiyorum. Onlar kendi kafasına göre gidiyorlar. Yani etrafı keşfeden karıncalar vardı ama. Neredeydi ki o? Neyse onu görürüz. Ulan şuraya daha fazla asker gönderin. Karıncalarım ölüyor. Kimse de yardıma gelmiyor ya. Ya ama benim işçi karıncalarım ölüyor ya. Gelsenize şuraya. Ya bu ne ya? Daha videoya başlayayım dedim. Bayağı karınca kaybettim. Hiç iyi olmadı. Ya niye hepiniz birden dağılmıyorsunuz şuna? Hepsi birden gitse zaten yengeç kalmaz da. Yani alt tarafı 17 yemek almak için 9 karıncamı kaybettim. Çok kötü. Şimdi şunlardan bir tane gerekiyor galiba.
Yani daha çok yemek kaybettim ama en azından savunmuş olduk burayı. Yani yönetebilsek şunları da hepsini birden gönderirim de olmuyor işte. Yani büyük ihtimal yengeçler de buradan gelmeye devam edecek. Benim o keşfedenler neredeyse artık. Şuraya gitmeleri lazım. Ya bakın burada mantar var. Bunu da alın. Ah, buradaymış. Bak senin diğer tarafa gitmen lazım. Burada bir şey yok. Taşlar falan var. O yengeçlerin yuvasını yok etmek lazım. Fazla güçlüler. Ha, bak burada bir mantar daha var. Ha, yağmur başladı. Şunların sayısını biraz daha arttırayım bari. 2 tane daha gelsin de. Çok yavaş keşfediyorlar etrafı. Ha, iyi mantar bulmuşsun. Bunların canını dolduramıyoruz galiba. O şekilde kalıyorlar. Ama bu iyi olmamış. Şimdi biri saldırsa hemen ölecekler. Şu an o kadar sevindim ki yine yengeç gelmiş. Ya bu adamlar sürekli bize saldırmaya geliyor. Şunların yuvasını bulsam da artık. Savaşçımın seviyesini yükselttim. 4 seviye oldu. Diğerlerini de yükseltirim. Bir süre sonra da benim askerleri arttırmam lazım. Savaş çıktı. Aha, gelmişler. Vay be, hızlı oldu bu sefer. Ya yeter ama. Bu ne ya? Yemek bırakmadınız. Askerlerim ölüp duruyor. Kaçın buradan. Almayın bunu. Geliyor. Ya siz çok oldunuz ama ya. Şuraya gidebilsem hemen. Acaba orada kaç tane yengeç var? Bu kadar çok geldiğine göre. Ya askerler saldırın şuna. Hayır ya, yine işçilerim ölecek. Yine 4 karıncamı kaybettim. Ya bu olmaz böyle. Buraya ya askerleri çok fazla yapmam lazım. Zaten oraya hemen gidemeyeceğim de. Karıncalar o tarafa gitmiyor. Gardiyanın da seviyesini yükselttim şu an.
Bir daha yükseltirsem fakir kalırım, olmaz. Biraz daha karınca çağırayım da. Yani etrafta da bayağı yemek varmış da bunlar sadece bir tanesini almaya gidiyor galiba. Yani hepsine birden gitseniz aslında daha hızlı olur da. Bu yengeçler de bugün çok sorun yarattı ya. Bak bir daha gelmeyin. Ya artık şurayı bir keşfetseniz de. Ya bu video gitseydim oraya. Uf, yine. Ya bu yengeçler sınırsız geliyor galiba. Ya bu sefer hepiniz gidin de bari hemen ölsün şu. Ha, şu yengeci gör de hepsi gelsin. Bak ne güzel kimse ölmedi. Hepiniz birden saldırınca iyi oluyor. Ya bir şey demiyorum artık. Bir askerimi kaybettim. Diğer hepsi de yaralı zaten. Hatta daha fazla asker alayım da. Diğerleri yaralı olduğundan hemen ölecekler. Ya yeter ama. <laughs> Tamam, burada durduruyorum. Ya oyunda durdurma özelliği de var. Yeter artık ben... Niye bu kadar çok geliyor bu yengeçler ya? Ben onları saldırmaya gitsem neyse de. Onların kalesini yok etmem lazım. Neyse, devam etmesini istiyorsanız ben belki yok ederim sonraki bölüm. Çünkü artık uğraşmak istemiyorum onlarla. Sürekli geliyorlar ya. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.